Gökberk Demirci, konuşmayı tercih etmiyorum. Özge Yağız'la ilişkisi ikinci kez sona eren Gökberk Demirci'ye ihanete uğradığı haberleri soruldu. İddiayı yalanlamayan oyuncu, konuşmayı tercih etmediğim konular demekle yetindi. SETE on günlük mola Kanal D'nin sevilen dizisi Üç Kız Kardeş'in Kartal'ı Gökberk Demirci önceki gece Nişantaşı'ndaydı. Ayvalık'ta çekilen diziye verilen arada soluğu İstanbul'da alan Demirci, on gün kadar yılbaşı tatili yapacağız. Hemen İstanbul'a geldim. Evimi ve köpeğimi özlemişim dedi. Özge Yağız'la ilişkisi ikinci kez sona eren Gökberk Demirci'ye ihanete uğradığı dedikoduları da soruldu. Herkesin kendi hayatı. Özge Yağız ile rol arkadaşı Burak Berkay Akgül'ün ilişkileri aynı dönemde bitmiş. Bu durum ikisinin aşk yaşadığı dedikodularına yol açmıştı. İki oyuncunun sevgilileri Gökberk Demirci ile Hira Koyuncuoğlu'nun sosyal medyada birbirlerini takibe almaları da çok konuşulmuştu. Demirci sorular üzerine çok konuşmayı tercih etmediğim, konuşmaya gerek bile duymadığım konular. Herkesin kendi hayatı, bayağı da zaman oldu dedi. Gökberk Demirci ile Özge Yağız evlilik yolunda ilerleyen ilişkilerini geçen yıl noktalamış. Bir süre sonra barışan ikili geçtiğimiz aylarda yeniden ayrılık kararı almıştı. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.